Hani gittin ya? Hani gittin ya hiç ama hiç utanmadan, sıkılmadan, biraz da olsun kırılmadan bu garip aşktan. Hani gittin ya hiç ağlamadan, üzülmeden, bir damla yaş dahi dökmeden o gözlerinden. Gittin ya hani bir kez dahi bakmadan geriye, ne bırakıyorum diye bu deliye. Yazıklar olsun, yazıklar olsun sana, sana verdiğim o kırmızı beyaz güllere olsun, olsun yazıklar. Yazıklar olsun yazık olmayacak olan, olmayacak olan yazık ölsen de, ölsen de yazık. Gittin ya hani, yazık oldu bana yazık. Hep kaldım aralarda, bir o arada, bir de burada. Hiç olmadı bir yerim yurdum, ne de bir yurdum hiçbir gönülde senden sonra. Gittin yani hiç olmadı bir evim barkım, olmadı hiç halim hatırım da soranım. Olmadı hiç soranım nasılım, ne haldeyim, iyi miyim ya da yoksa değil mi? Gittin ya hani, hani gittin ya kimse sormadı daha beni. Ben kimim ya da neyim, neden, neden böyleyim? Alnıma yazılmış benim kapkara bir ayrılık. Ne kadar uğraşsam da olmayacak ufacık da olsa bir mutluluk. Gittin ya hani, gittin ya işte o hiç de sevmediğinden değil aslında azıcık ya da birazcık. Benim alnımdaki yazıdan bu ayrılık, yalnızlık ve çaresizlik. Böyle, böyle hep kapkaranlık. Kaderime kazılan, alnıma yazılan kara yazıdan bu ayrılık, mutsuzluk ve de yalnızlık. Gittin ya, gittin ya işte. O benim, o benim kara bahtımdan, kara yazımdan tüm ama tüm bu çaresizlik. Hani gittin ya sen, gökteki güneş söndü sanki, tüm dünya bana küstü. Dünya çöktü üstüme sanki, gökteki ay söndü. Yıldızlar sanki birer birer öldü. Bir meteor düştü sanki üstüme, gömdü beni ta cehennemin dibine. Gittin ya, gittin ya hani, daha beni kimse sevmedi, sarmadı, öpmedi, koklamadı senin gibi. Gittin ya, hani gittin ya be gülüm.
Hani gittin ya, gittin ya hani sen gittiğinde yoktu bir tel daha ağaran bu saçlarımdan. Gittin ya hani, hani sen gittin ya, o gittiğinde daha yoktu bir tel ağaran bu sakallarımdan. Hani gittin ya, gittin ya sen, ne sakallarda ne de saçlarımda vardı bir beyaz bembeyaz parlayan. Görüyorsun bak şimdi, bak görüyorsun ne hallerdeyim ardından. Saç sakal bembeyaz oldu yastan. Her şey sararıp solmuş, kurumuş hasretinden, yokluğundan sana, sana olan aşktan. Gittin ya hani, hani gittin ya be gülüm, gittin ya işte, hiç de yanmadan, ardına dahi bakmadan. Hiç acımadan, ağlamadan. İşte budur beni çöl sıcağında yakan, yıkan aşktan. Gittin ya, gittin ya be gülüm. Gittin ya gülüm. Gülüm gittin ya, sana bir kez dahi gülüm demeyecek, yüzünü güldürmeyecek o ellere. Seni hep üzecek, bir gün dahi kıymetin bilmeyecek, seni hiç sevmeyecek o yaban ellere. Hani gittin ya, hani gittin ya sırf bir inat uğruna, hem yanarak hem de, hem de yakarak kor alevlerle. Hem ağlayarak hem de ağlatarak gittin ya işte. İşte gittin ya öylesine, zevkine, keyfine. Git, git sevgilim git, git güle güle. O kıymetin bilmez seni, seni sevmez ellere. Git sevgilim git güle güle. Git sevgilim git güle güle. O kıymetin bilmez seni, seni sevmez ellere. Git sevgilim git güle güle. Güle güle. Güle güle sevgilim, güle güle.